Merhaba sevgili arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün de değişik bir video ile karşınızdayım. Şöyle ki, kar küresi sevenlerin videosu olacak daha çok. Ben çok seviyorum fakat bir tane kar kürem kırıldı. Tabii çok üzüldüm. Bunu nasıl değerlendirebilirim? Düşündüm, düşündüm ve buldum. Şimdi başlıyoruz. Bunun için kavanoza ve hediyelik eşyalar da olabilir elinizde sizin. Küçük oyuncaklar da olabilir. Çocuklarınızın sevebileceği eğlenceli bir kar küresi de yapabilirsiniz. Ben yapıştırma işlemiyle başlıyorum. Silikonla oyuncağımı kavanozun kapağına yapıştırıyorum. Bunun için orta boy bir kavanoz yeterli olacaktır. Ama sizin oyuncağınıza göre değişir tabii. Büyük boylarla da yapabilirsiniz. Daha küçüğüyle de yapabilirsiniz. Bebek maması kavanozlarıyla mesela küçük bir oyuncak olacaksa. Evet. Yapıştırdım. Yapıştırdıktan sonra kavanozuma suyumu koyuyorum. Oyuncağımın da belli bir hacmi olduğu için tamamen doldurmuyorum. İçine de biraz sim atacağım. Ve biraz da bebek yağı koyuyorum. Simlerimiz biraz daha ağır hareket etmesi için. Evet. Şimdi kapağımızı kapatıyorum. Kavanozumuzu kapağını sıkıca kapattıktan sonra etrafından su sızdırmasını tamamen engellemek için silikonumuzla geçiyoruz. Silikonumuz da kurudu. Ben kırılan küremin altını da kullanmak istiyorum ve kavanozuma yapıştırıyorum. Silikonlarımı da kapatmak için maviye boyuyorum.
Bunları kapattığımız boyamız da kuruduktan sonra kar küremiz hazır. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın lütfen. Kanalıma da abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Hoşça kalın.